Şimdi başlıyoruz. Darius'umuzu aldık. Karşımızda Ekko var. Güzel bir maç geçirmeyi bekliyorum. İlk Q'yu açtık tabii ki de. Şöyle bir hasarı yer mi diye düşündüm. Öne doğru gelmesini bekliyordum çünkü gelmedi. Sıkıntı yok ama. Başlangıçta Darius'ta fazla hasar yemeyeyim. Gerisi aşırı önemli değil bence. Şunu ben hemen alalım diyecektim ki. 1 milyon kaçırdık. Ekko'ya da kaçırtırız. Sıkıntı yok. At Q'nu abi. Atmadı. Ekko hareketli bir kahraman. Bu yüzden temkinli oynamak zorundayım bence. Şöyle biraz vuralım ona. Bu şekilde ufak tefek dürterek. Tamam, bakın sıçrasını aldık. Güzel başladık. Şunu bir alayım. Şuradan minyon kaçırsın. Bundan bahsediyordum. Gayet güzel oldu. Ama Ekko'ya karşı her zaman temkinli oynamak zorundayım. Güzel minyon kaçırdı bu arada. W'sunu attı. Şöyle bir Q'yu yesin. Şöyle bir kere daha vurup geri çıkıyorum. Süper abi. Bundan bahsediyordum. Bu arada Darius'u bugün şöyle söyleyeyim. Ben fazla Darius oynayan birisi değildim. Sonrasında alıştığım karakterlerden bir tanesi. Skill olarak da bilmiyordum. Sonradan öğrendim. Sizler de bu maçta bilmiyorsanız öğrenebilirsiniz gördüğünüz gibi. Şimdi 850'ye bunu aldık değil mi? Hızlıca çelik yüreğe başlayacağım. Büyü direncini kasmaya başladık. Morgana ve Ekko var karşımızda AP olarak. Onun haricinde de temkinli oynamaya çalışacağım bu maçta. Twisted Fate de midde şeyi kesti, Zed'i. Gayet güzel bir başlangıç yapmış olduk takımca. Şöyle minyonları bilerek bekletiyorum. Şunu bir alayım. Böyle güzelce dürtelim. Güzel. Bir dakika. Nerede o? Gel bakayım buraya. Hop. Aa, ultiyi bir tık failledik ama olsun. Gördüğünüz gibi bir daha kestik. Fazla hatalı oynuyor. Ben bunu tabii ki de değerlendiririm yani. Darius'a karşı vurkaç yapması lazımken o bu şekilde bana karşı oynamayı tercih ediyor. Bu da büyük bir hata aslında. Ne yapacağız? Onun kulesine vuracağım çünkü yaratık da var. Şu anda yaratık da gördüğünüz gibi sağlam vuracağından dolayı çok sağlam bir kuleye hasar vermiş olacağız. Şöyle bir altın daha alalım. O Ekko hızlı geldi bu arada. Beklediğimden hızlı geldi en azından. Şöyle bir Q'yu yer misin? Yemezsin. Hafif geri çıksam mı yoksa biraz daha şey yapsak mı?
Şunu da alıp sanırım base atacağım. Twisted Fate aşağı ulti attı. Bu arada kuleye mi ulti attı o? Güzel. Twisted Fate de güzel ve mantıklı oynuyor gibi gözüküyor. Bana 2300 gold lazım. Ekko'nun da ultisi gelmiş bu arada. Şöyle biraz dürttükten sonra E ile çekeceğim. Ve keseceğiz. Ultim de var zaten. Şunu yemeyeyim. Çok safe duruyor şu anda. Çünkü kestik onu. Ah be. Mesela yakın olsaydı sıçra Q yapıp onu kesmeye oynayabilirdim. Ama o kaçmayı tercih ettiğinden öldüremedik. Kesemedik. Hani iki kere kesilmesine rağmen hareket yapması hiç hoş değil ama bakalım. Şunu bir kaçırsın. Güzel. Minyon kaçırıyor yani. Tamamen mantıksız oynadığından dolayı her ne kadar böyle ileri geri <laughs> yapsa da tuşları. Şöyle bir Q'yu attım. Burayı alacağım. Beni keseceğini düşünmüyorum şu anda. Buraya gelirse de keseceğim onu. Mesela Q'sunu attı. Ben hemen bunu çıkarıp base'ime atacağım. Şimdi çelik yüreğimizi aldık. Sıradaki item bence Sterak'ın güvencesi de olabilir. Pardon. Irelia'nın kristal asası da olabilir. Oo, çok karıştı. Üçlü kuvvet de olabilir. Sterak'ın güvencesi de olabilir. Heh. Ama bana kalırsa şu anda üçlü kuvvet güzel gidebilir. Bu yüzden üçlü kuvvetle başlayacağım. Harikasın be Vi. Ben şu anda mesela alamete tek başıma gidip almak istiyorum da. Yapabilir miyiz acaba? Bir dakika. Amun buraya döndü ya. Ben bunu hemen bozuyorum. Böyle uzaklaştırıyorum ki girerlerse de çok oyalansınlar. Şurayı bir alayım. Benimle birebir atma şansı yok şu anda. Bu yüzden çok takılmıyorum bile. Hızlıca ben de alamete yardıma gideceğim. Şuradan bir görüş alalım. Amun mid'e doğru gidiyor. Hop. 2'de 2'ye attık. Ekko'ya döneceğim. Bir dakika. 3'te 3'e attık. Mis gibi abi bak. Orada mesela Ekko'nun canı çok azdı. Zaten benim o pasifle birlikte öleceğini tahmin edebiliyordum. Yeter ki karakteri böyle tanıyın. Gerisi kolay bence. Çok free bir şekilde 3'te 3'ümüzü attık. Ne yapacağım şimdi? Yaratığı çıkartıp kuleye vurmaya devam edeceğiz.
Şuna bir W atayım. Şöyle dolaştım. Gördüğünüz gibi W mesela 5-0 6300 güzel kastık. Gayet güzel kastık. Bundan sonrasında devamı gelir diye düşünüyorum. Şöyle bir Q atalım. Güzel alameti aşağıya salmaları da güzel oldu açıkçası. Bir dakika. Şöyle biraz canımı doldurayım. Sanırım base atacağım. Fazla yapacak bir şeyim yok çünkü. Şimdi 1200'e şunu, 1000'e şunu, 400'e bunu alalım. Abi bir dakika. Hızlıca koridora gitmek istiyorum. Eko'yu önde yakaladığım an keseceğim. Şu anda rakip de birebir de beni kimse alamaz. Onun haricinde de rakibe baktığımda böyle kasan birisi de gözükmüyor. Hepsi ortalama. Hatta Morgana yani supportları bile takımından daha iyi bir konumda. Bu da bize aslında bazı şeyleri gösteriyor. Bir dakika abi. Tamam, onu saldım ben çünkü hayaleti kullanmak istemiyorum en azından şu anlık. Şu kuleyi açmayı tercih ederim. Abi ben Zed'i kestim diye düşünüyordum da öldüremedik. Şöyle Q'yu attım. Ah be, ah be. Q'yu doğru atsaydım ölmezdim bu arada. Can çekecektim. Sonrasında diğerine oynamaya devam edecektik. Sıkıntı var mı ama bence yok. Şimdi devam ediyoruz. Bir kere öldük. Çok önemli bir şey mi? Değil bence. Mine doğru hızlı ilerleyeceğim. Bizimkiler onları tutarlarsa süper olur. Bu arada mesela ben Darius aldığımda takımımda böyle rakibi bir araya getirecek kahramanlar olunca maçı win gözüyle bakıyorum. Çünkü hem kaçamıyorlar hem de direkt yok edebiliyoruz. Ben bunu bıraktım. Yanlışlıkla attım ultiyi bu arada. Yanlış zamanda attım daha doğrusu. Yanlışlıkla attım demeyeyim. Yanlış zamanda attığımızdan dolayı şey oldu. Bu arada şu alt koridoru ittireceğim. Ufak bir ezan molasından sonra gelirim.
Katledildi.
Haksız galip gelecek.
Rakip katledildi.
Karşı konulmaz. Tetikte ol. Güç her şey.
Rakip katledildi. Aman vermiyorsun. Rakibin kulesi yerle bir oldu. Rakip aman vermiyor.
Yoluma çıktıklarına pişman edeceğim.
Durdurulamıyorsun.
Gerçek güce tanıklık et.
Barona saldır.
Vermeyeceğim. Asla geri çekilme. Gideceğim yol belli. Karşı konulmaz.
Rakip katledildi. Ezip geçiyorsun.
Güç her şeyin üstünde.
Geliyorum. Kendini aştın. Geliyorum.
Korkaklığa tahammülüm yok.
Takımın ejderi katletti.
Ölümün elimden olacak.
Rakip katledildi. Takımından biri katledildi. Rakip katledildi. Takımından biri katledildi.
Hata yapayım deme.
Rakibin kulesi yerle bir oldu. Seriye bağladı.
Noxus galip gelecek. Onları yoluma çıktıklarına pişman edeceğim.
Buraya kadar.
Gideceğim yol belli. Emir verildi.
Geliyorum. Kadim ejderhadan uzaklaş. Rakip takım kadim ejderhayı katletti. Takımından biri katledildi. Rakip ikiledi. Takımından biri katledildi.
Hata yapayım deme. Karşı konulmaz bir gücüm.
Kule yıkıldı. Rakip takım Baron Nashor'u katletti. Takımından biri katledildi.
İnhibitör kulesi saldırı altında.
Altında. Rakip durdurulamıyor. Kule yıkıldı. Son nefesini verdin. Üst kule saldırı altında. Kule yıkıldı. Rakip katledildi.
Merkez saldırı altında.
İnhibitör kulesi saldırı altında. Kule yıkıldı. Takımından biri katledildi.